Gündemimiz biraz ağır. Ee, ısındırmak için kahveyle başlıyoruz. Kahve.
Kahvenin tarihi Osmanlı'dan başlar diye biliyorum.
Ben de öyle biliyorum. Türk kahvesiyle.
Biliyorum.
Kahvenin e, geçmişi benim İtalya'da başlıyor. Çünkü Osmanlı ondan.
İtalya'da Viyana kuşatmasının kapısına dayandığında ben böyle biliyorum.
Ben de öyle biliyorum. Ya ikimiz de bildiğimize göre doğru. Espresso ile çıkıyor zaten. Espresso'yu yeniden birkaç defa pişirince köpüklenene kadar da Türk kahvesini elde ediyoruz. Osmanlı'ya geliş zaten böyle. Benim bildiğim kuşatma <laughs> sırasında e, sonuçta tamam savaş var ama arada savaş sürüyor, sohbet muhabbet dönüyor.
Ben de böyle biliyorum.
O sırada İtalyanların Viyana'dayken Osmanlılara e, servis ettiği
Servis ettiği. Daha doğrusu rüşvet gibi, hani bizim köyümüzü mesela ele geçirmeyin. Biz de size atıyorum yıllık şu kadar bir...
evet
E, ve bunun böyle adı da buradan geliyor aslında, ekspres bir ödeme şekli gibi.
espresso verdi.
O yüzden de adı espresso <laughs> olarak.
Mesela bizim şu an bulunduğumuz kafe Third Wave, üçüncü dalga. Dalga.
Mesela e, Deniz'in içtiği Americano şu an, kısaca ondan bahsedelim.
Albus Colombo Amerika'yı ilk keşfettiğinde orada bulduğu yerli halk tarafından ona ikram edilen bu kahve çekirdeklerini yanlışlıkla yemek pişirirken cebinden düşürüyor ve kaynayan kazana atıyor. Bunun sonucu olarak da kahvenin Amerika'daki keşfi gerçekleşiyor. İcadı hatta.
E, espresso bardağının yarısı kadar Nescafe, yarısı kadar sıcak su gibi bir oran.
Evet. Aynen öyle. Ondan sonra onu da e, buzla, ya herkes evde vardır çiğ köfte tepsisi. Buzla eziyorsunuz.
Pişmesini de aslında isot yardımıyla. İkinci konumuza geçelim. Ekonomiden konuşmak istiyorum birazcık. Çünkü ülkemizin ekonomisi belli. Ben insanların şunu demesini anlamıyorum açıkçası. İşte dolar bilmem kaç oldu, euro bilmem kaç oldu. Böyle bir sorun varsa neden para basıp daha fazla herkese para vermiyoruz?
Mesela evet, kendi bankamıza dolar basamıyor muyuz?
Evet, neden basamayalım? Bir de bassak kimin nereden haberi olacak?
Nereden haberi olacak?
Yani ekonomi kafadan atılmış bir konsept bir kere. Para diye bir şey yok zaten.
Ülkenin ekonomisinin o kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum bu arada.
Bence de değil bu arada. Ben zaten her zaman elli liralık benzin alıyorum.
Kokla abi. Sen de kokla başkan. Tamam, yeterli.
Hello.
Ayrıca espresso shot Türk kahvesinden çalınmıştır. Böyle yine gelen bir turist, İtalyan olabilir, yanlış olmasın.
Hmm.
Ee, geliyor işte Türk kahvesi sipariş ediyor. Ama içmeyi unutuyor, soğuyor arkadaşıyla muhabbet ederken.
Hmm.
Sonra soğuyunca böyle bakıyor, ben bunu şu shot atayım hani diyor. Yavaş yavaş içmesine gerek kalmıyor. Gülme lütfen. Ondan sonra da bunu tabii kafasına yazıyor ve ülkesine gittiğinde de bu şekilde telvesiz bir biçimde, o zaten süzülerek yapılıyor biliyorsunuzdur. Ee, espresso shot'ı götürüyor ülkemizden.
Espresso shot zaten soğuk içilen bir şeydir. Peşimden tuvalete gelmiş.
Ben şöyle düşünüyorum. Ee, şu an mesela çoğu insan dünyanın yuvarlak olduğunu söylüyor ama bu ım, kanıtlanmış bir şey değil. Ben görmedim.
Ya ben şey demiyorum, tamam. Ee, dünya dairesel bir şey ama tepsi yani hani dikdörtgen değil, tamam, evet evet yani.
Yuvarlak, evet, şöyle. Şöyle bir şey. Böyle duruyor.
Evet hani böyle okey, üç boyutlu olduğuna da fitiz yani ama sonuçta e, bir sürü şey var mesela uzaydan çekilen görüntü var. Tam olarak böyle görünüyor.
Evet. Evet. Ve mesela eğer dünya gerçekten şöyle bir küre şeklinde olsa aşağıdaki insan neden düşmüyor?
Evet.
Düşmez mi uzay boşluğuna?
Ben düşerdim.
<laughs> Evet, ben de düşerim. Türkiye'nin eğitim sisteminin kötü olduğunu düşünmüyorum.
Tantuni mi yorumlasak ya?